Üreten lider, üretici lider çok tartışılan bir konudur. Ya işte ya bu ticareti belli bir zamana kadar inşa edeceğim, ondan sonra ben artık yönetici olmayacak mıyım? Belki daha evvelki yılların ya da eski dönemlerin liderlik anlayışında belki bu vardı. Yönetici lider kavramı. Ancak her dünya değişiyor, her şey değişiyor. Tabii ki network sektörü de değişiyor ve artık çok da kabul gören bir görüş değil yönetici lider olma. Yöneten üretemez arkadaşlar. Yönetmeye çalışıyorsanız eğer büyük bir hata yaparsınız. Sahada bizzat üreten lider olmanızı şiddetle öneririm. Takımınızla birlikte bugün yeni başlamış birisiymiş gibi hareket etmeye devam etmenizi öneririm. Örnek olmalıyız insanlara. Rehberlik etmeliyiz insanlara. İşimiz bu olmalı. Yönetmek değil, üretmek.